Hiç dikkat ettin mi? Sen hiçbir şey fark etmezken kedi bir anda kulaklarını diker, gözleri büyür ve görünmeyen bir şeye odaklanır. Boşluğa bakmıyor, duyuyor, kokluyor, hissediyor. Peki kedilerin duyuları neden bu kadar güçlü? Çünkü kediler mükemmel birer avcı olarak evrimleşti. Hayatta kalmaları için çevreyi bizden çok daha önce algılamaları gerekiyordu. Önce kulaklar. Kediler kulaklarını bağımsız olarak hareket ettirebilir. Bizim duyamadığımız yüksek frekanslı sesleri bile algılarlar. Bir farenin kalp atışı gibi çok hafif sesler kedinin dünyasında oldukça nettir. Görme duyuları özellikle harekete karşı aşırı hassastır. En ufak kıpırtı bile onlar için bir sinyaldir. Ama belki de en etkileyicisi koku alma duyuları. Kedilerin burnunda milyonlarca koku alıcı hücre vardır. Ayrıca ağızlarının üst kısmında Jacobson organı bulunur. Bu organ sayesinde kokuları okurlar. Bıyıklar ise dokunma duyusunun merkezidir. Hava akımındaki değişimi, yakın cisimleri ve dar alanları algılar. Yani kedi dünyayı tek bir duyu ile değil, hepsi birlikte algılar. Bizim için sessiz olan bir oda, kedi için bilgi dolu bir evrendir. Şimdi tekrar düşün. Kedin durup dururken neden etrafı izliyor? Çünkü cevabı başta saklıydı. Kediler abartmıyor. Biz eksik algılıyoruz. Eğer kedilerin gizli dünyasını keşfetmeyi seviyorsan, bir pati bırak, kanala abone ol. Çünkü burada her duyunun bir hikayesi var.